T R T Spor. Galatasaray'da beş değişiklik. UEFA Avrupa Ligi üçüncü eleme turu ilk maçında İskoçya temsilcisi Saint Johnstone ile karşılaşan Galatasaray'da teknik direktör Fatih Terim, P S V ile oynanan karşılaşmaya göre kadroda beş değişikliğe gitti. P S V ile İstanbul'da oynanan UEFA Şampiyonlar Ligi ikinci eleme turu rövanş karşılaşmasında ilk on birde görev alan DeAndre Yedlin, Ömer Bayram, Emre Kılınç, BarışAlperYılmaz ve Jesse Sekidika'nın yerine Saint Johnstone mücadelesinde Sacha Boey, Patrick Van Aanholt, Berkan Kutlu, Taylan Antalyalı ve Ryan Babel görev yaptı. Sarı Kırmızılı takım, sahaya Muslera, Boey, Luyindama, Marcão, Van Aanholt, Taylan Antalyalı, Aytaç Kara, Kerem Aktürkoğlu, Berkan Kutlu, Babel ve Mustafa Muhammed ilk on biri ile çıktı. Yedek kulübesinde ise Berk Balaban, DeAndre Yedlin, Alpaslan Öztürk, Radamel Falcao, Ömer Bayram, EmreTaşdemir, BarışAlperYılmaz, Emre Kılınç, Arda Turan, Jesse Sekidika, Sofiane Feghouli ve Mbaye Diagne bekledi. üç transfer ilk kez sahada. Galatasaray'ın üç transferi, sarı kırmızılı formayı ilk kez Saint Johnstone mücadelesinde giydi. Fatih Terim, yeni transferleri Berkan Kutlu, Van Aanholt ve Sacha Boey ilk kez görev verdi. Galatasaray'da kasık fıtığı ameliyatı olan Taylan Antalyalı da sakatlığından sonra ilk kez takımdaki yerini aldı. Stat kapasitesinin yüzde ellisi oranında taraftar alındı. Galatasaray ile Saint Johnstone arasında Başakşehir Fatih Terim Stadında oynanan karşılaşmada tribünlere stat kapasitesinin yüzde ellisi oranında taraftar alındı. Sarı kırmızılı taraftarlar, ısınma boyunca oyunculara yaptıkları tezahüratlarla destek verdi. A Spor. Galatasaray Saint Johnstone maçında on birler belli oldu. Ülkemizi Avrupa'da temsil eden ekiplerden Galatasaray, UEFA Avrupa Ligi üçüncü ön eleme turunda İskoçya temsilcisi Saint Johnstone ile karşı karşıya gelecek. Fatih Terim Stadyumunda oynanacak mücadelede ilk on birler belli oldu. İşte detaylar. Son dakika Galatasaray haberleri. UEFA Şampiyonlar Ligi'nde P S V'ye iki maç sonunda yedi ikilik skorla elenen Galatasaray, Avrupa Ligi'nde yoluna devam etmiş ve İskoçya'nın Saint Johnstone temsilcisiyle eşleşmişti. Galatasaray Saint Johnstone maçı on birleri. Galatasaray, Muslera, Boey, Luyindama, Marcão, Van Aanholt, Taylan Antalyalı, Kerem Aktürkoğlu, Aytaç Kara, Berkan Kutlu, Babel, Mustafa Muhammed. S T. Johnstone, Clark, Kerr, Gordon, McCart, Rooney, McCann, Davidson, Weatherspoon, Devine, O'Halloran, Kane. Galatasaray Saint Johnstone maçı ne zaman, saat kaçta, hangi kanalda? UEFA Avrupa Ligi üçüncü ön eleme turunun ilk maçında Galatasaray Saint Johnstone maçı beş Ağustos Perşembe günü saat yirmi sıfır sıfırda başlayacak. Mücadele Spor Smart'ta canlı yayınlanacak. Dev mücadeleyi İsviçreli hakem Sandro Schärer yönetecek. Schärer'in yardımcılıklarını aynı ülkeden Bekim Zogaj ve Canı Serni yapacak. Mücadelenin dördüncü hakemi ise Lucas Fandrich olacak. Galatasaray S T. Johnstone maçı hangi statta? UEFA Avrupa Ligi üçüncü ön eleme turunun ilk maçında Galatasaray, Başakşehir Fatih Terim Stadyumunda S T. Johnstone'u ağırlayacak. Mücadele seyircili oynanacak. Galatasaray'ın play-off turu Randers. Galatasaray, S T. Johnstone'u elemesi halinde play-off turunda Danimarka'nın Randers takımıyla karşı karşıya gelecek. Galatasaray elenirse rakibi kim olacak? Galatasaray, UEFA Avrupa Ligi üçüncü ön eleme turunda eşleştiği S T. Johnstone'u eleyemezse, UEFA Konferans Ligi ön elemesi play-off turunda Vojvodina Lask eşleşmesinin galibiyle oynayacak. Galatasaray'ın Avrupa karnesi. Galatasaray, Avrupa kupalarında bugüne kadar iki yüz doksan kez mücadele etti. Söz konusu müsabakalarda Sarı Kırmızılılar, yüz bir kez sahadan galip ayrılırken, yüz on dört defa da rakiplerine mağlup oldu. yetmiş beş karşılaşmada ise kazanan taraf çıkmadı. Geride kalan müsabakalarda Cimbom, rakip fileleri üç yüz seksen beş kez havalandırırken, kalesinde ise dört yüz otuz sekiz gol gördü. Galatasaray'ın eksikleri. Galatasaray'da U E F A'ya bildirilen listede Oğulcan Çağlayan, Emre Akbaba, Fatih Öztürk, Alexandru Cicaldau, Jimmy Durmaz ve Ozornwafor yer almadı. Yeni transfer Cicaldau da bir önceki takımı Craiova'da UEFA Konferans Ligi'nde oynadığı için elemelerde oynayamayacak. Yeni transferler Patrick Van Aanholt, Sacha Boey ve Berkan Kutlu ise teknik direktör Fatih Terim'in görev vermesi halinde forma giyebilecek. S T. Johnstone'u tanıyalım. S T. Johnstone bu sezon ilk resmi maçına İskoçya Premier Lig'in ilk haftasında Ross County karşısında çıktı ve müsabakadan sıfır sıfır beraberlikle ayrıldı. Takımın başında İskoç teknik adam Colum Davidson bulunuyor. Transfermarkt'a göre İskoç takımının toplam değeri sekiz milyon altı yüz otuz bin euro. Takımın en değerli oyuncusu bir nokta iki milyon euro ile yirmi bir yaşındaki futbolcu Alistair McCann. S T. Johnstone'da İskoç, İngiliz ve Kuzey İrlanda'dan futbolcular yer alıyor. Galatasaray'a karşı oynayacağımız için heyecanlıyız. S T. Johnstone Teknik Direktörü Colum Davidson, Galatasaray, P S V Eindhoven maçının ardından hayal kırıklığına uğradı. Tüm gücünü bu maça verecektir. O yüzden yarın iyi savaşmalı ve elimizden geleni yapmalıyız. Galatasaray'ın yeni transferlerini izleyememiz bizim için dezavantaj olacak. Biz de kadromuza iki üç oyuncu katmak istedik fakat zaman el vermedi. Türkiye'ye gelip oynamak bizim için çok önemli bir konu. Galatasaray, prestijli ve güçlü bir takım. Tutkulu bir taraftarları var. Geçen senenin videolarını da izledik. Taraftarlarının karşısında çok başarılı bir takım oluyor. Maçlara farklı formasyonlarda çıkıyorlar. Biz elimizden geleni yapacağız. Burada Galatasaray'a karşı oynayacağımız için heyecanlıyız, ifadelerini kullandı.
Fanatik. Galatasaray maçı. Özet, Galatasaray S T. Johnstone maç sonucu bir bir. Şampiyonlar Ligi'ne iki P S V yenilgisiyle eleme turunda veda eden Sarı Kırmızılı ekip, Avrupa Ligi üçüncü eleme turu ilk maçında S T. Johnstone'u konuk etti. Başakşehir Fatih Terim Stadında oynanan ve İsviçreli hakem Sandro Scher'in yönettiği müsabakada eşitlik bozulmadı. İlk yarıda girdiği pozisyonları değerlendiremeyen Galatasaray, ikinci yarıya şanssız başladı. elli beşte Muslera'nın penaltıya sebebiyet vermesiyle kırmızı kart görmesinin ardından on kişi kalan sarı kırmızılı ekip, bir sıfır geriye düştü. Golün ardından çabuk toparlanan temsilcimiz, altmışta Sacha Boey ile eşitliği yakaladı. Kalan dakikalarda üstünlük golünü bulamayan Galatasaray, sahadan bir birlik eşitlikle ayrıldı. Galatasaray, İskoç rakibini elemesi durumunda, play-off'da Danimarka temsilcisi Randers ile mücadele edecek. Play-off'u da geçen takım, adını gruplara yazdıracak. Aslan, S T, Johnstone'a elenmesi halinde, bu sezon yürürlüğe giren Konferans Ligi'ne geçiş yapacak. Aslan bu durumda, play-off turunda Vojvodina Lask eşleşmesinin galibiyle karşılaşacak. S T, Johnstone maçının rövanşı ise on iki Ağustos'ta İskoçya'da. Maçtan dakikalar. üç Aytaç Kara'nın sol kanattan ceza sahasına gönderdiği topu Mustafa Muhammed önüne indirdi, yakın mesafeden şutunu çekti. Meşin yuvarlak üstten out'a gitti. sekiz Galatasaray gole çok yaklaştı. Aytaç Kara'nın sol kanattan yaptığı ortayı kontrol eden Mustafa Muhammed, ceza sahası ön çizgisi üzerindeki Kerem Aktürkoğlu'na pasını gönderdi. Kerem müsait pozisyonda şutunu çekti, top yan direkten döndü. Dönen topa Mustafa Muhammed vurdu, kaleci Clark golü engelledi. Maçın hakemi, Mustafa Muhammed'in şutundan önce ofsayt bayrağını kaldırdı. on dört Ryan Babel'in sol kanattan kullandığı kornerde ön direğe koşu yapan Marcão, kafa vuruşunu yaptı. Kaleci Clark, son anda topu çelmeyi başardı. yirmi Galatasaray sol kanattan etkili geldi. Sarı kırmızılı ekibin Hollandalı sol beki Van Aanholt'un içeri çevirdiği topu İskoç ekibinin savunması uzaklaştırdı. yirmi bir Kerem'in ceza sahası sol çaprazından çevirdiği top S T. Johnstone savunmasından sekti ve Muhammed'in önünde kaldı. Mısırlı forvet, topa vuramayınca Galatasaray ciddi bir fırsattan yararlanamadı. yirmi dokuz İskoç ekibi tehlikeli geldi. Wotherspoon'un sol çaprazdan attığı şutu Muslera, rahat bir şekilde kontrol etti. otuz bir Kane, Aytaç Kara'ya yaptığı faul sonrası sarı kart gördü. otuz beş Mustafa Muhammed'in pasıyla ceza sahasına giren Kerem Aktürkoğlu'nun vuruşu etkili olmadı. İlk kırk beş dakika sıfır sıfırlık eşitlikle sona erdi. Galatasaray, ikinci yarıya üç değişiklikle başladı. Babel, Van Aanholt ve Mustafa Muhammed oyundan çıktı. Ömer Bayram, Arda Turan ve Mbaye Diagne oyuna girdi. kırk yedi Sacha Boey, rakibine attığı şık çalımla önünü boşalttı. Fransız sağ bekin ceza sahasına yaptığı ortaya kafa vuruşu yapan Berkan, kaleyi tutturamadı. elli bir İskoç ekibinin kaptanı Kerr, Muslera'ya yaptığı faul sonrası sarı kart gördü.
Penaltı ve kırmızı kart, elli beş Aytaç'ın riskli pasını kontrol edemeyen Muslera, ceza sahası içinde Kane'yi düşürdü ve maçın hakemi penaltı noktasını gösterdi. Muslera, Kane yaptığı penaltı sonrası direkt kırmızı kart ile oyundan atıldı. Galatasaray'da Aytaç oyundan çıktı, kaleci Berk oyuna girdi. Gol, elli beş penaltı vuruşunu kullanan Kerr, topu ağlara gönderdi, sıfır bir. Gol, elli dokuz sağ kanatta topla buluşan Boey, ceza sahasına girer girmez sert vurdu ve sol köşeden topu ağlara gönderdi, bir bir. yetmiş beş Taş. Johnstone'da O'Halloran oyundan çıktı, Hendry oyuna girdi. yetmiş dokuz Taş. Johnstone'da Devine, Boğa yaptığı faulün ardından sarı kart gördü. Kartın renginin kırmızı olduğunu düşünen Marcão, yaptığı itiraz sebebiyle sarı kart gördü. seksen iki Kerem'in pasında topla buluşan Arda Turan, sağ kanattan ortayı yaptı. Araya giren Davidson topu uzaklaştırdı. seksen beş Ömer Bayram'ın sol kanattan yaptığı ortaya Diagne hareketlendi. Ceza sahası içinde vuruşunu yapan golcü oyuncu isabet sağlayamadı. seksen beş Galatasaray'da Berkan oyundan çıktı, Sekidika oyuna girdi. seksen altı sol kanattan kullanılan kornerden gelen topa iyi yükselen Luyindama kafayı vurdu, kaleci Clark son anda topu kornere çeldi. seksen sekiz Taş. Johnstone'da Devine ve Rooney oyundan çıktı. Booth ve Brown oyunda. doksan dakika bir birlik eşitlikle sona erdi. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.